on numaralı formasıyla Engin Varol topu kontrol edemedi. Şimdi taç atışı kullanacak Öztiryakiler. Kaleye doğru bir şut ve gol. Hızlı başladı. Şimdi bir şut. Direğin dibinden. Volkan gerçekten çok çalıştı ve kaptı orada topu. Şimdi sağ kanat geriye doğru şut. İkinci pozisyon Volkan. Çaldı Ozan. Ozan şut. Kaleci kurt. Volkan, Volkan, Volkan. Ak Hakem düğü çaldı Ozan. Şut ve gol. yedi numaralı oyuncu açtı içeriye. Ortayı arka direkte çiz. Çok zor. Tahmin etmek çok zor. Şut direkten döndü ikinci pozisyon. Top kalecide. Barajdan döndü top. Baskı var. Direkten döndü. Baskı. Top Öztiryakiler'de kaldı. Serkan. Deniz, Deniz. Arkadan müdahalesi var. T G S oyuncusu. Çok şık bir çalım attı Ergin. Şut! İçeriye doğru şut. Serhat. Pası şut. Doğru Erol, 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 Erol şut. Top pas. Serkan şut. Top asfalt. Şut ve gol, Erkan attı. Deniz, Deniz. Erkan içeriye mükemmel bas. Serkan. Serkan, Deniz. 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 Deniz uzaklardan bir şut. Çok kötü. Cengiz uzaklardan bir şut. Serkan'dan döndü. Ters bir top. Erkan kaleciyle karşı karşıya. Erkan! Ve dördüncü.